Kaynayan ne? Niçe bir besleyesin bu kat ile kameti, düştün dünya zevkine, unuttun kıyameti. Yunus, eski baskı üç yüz sekseninci şiir bu. Nice besleyesin bu kat ile kameti, kat ile kamet bu boy posu, bu vücudu, benliği, bedeni. Neden besleyip durursun ki? Düştün dünya zevkine, unuttun kıyameti. Yani tabii ki besleyeceğiz de peygamber yedi, sen mi yemeyeceksin? Ama neyi kastediyor? Aşırı yemeği. Bunu diyeyim, şunu diyeyim. Aman şöyle eksiğim var, böyle eksiğim var. İşte hepimiz öyleyiz ya. C vitamini eksik, hadi Allah. B vitamini eksik, hadi Allah. Öyle yani, biraz ölüver yani, ne olacak? Yok. <clears throat> Daha iyi, daha iyi, daha iyi. Besleneyim diye. Batılılar kendilerine çok iyi bakıyorlar. seksen doksan, yüz yaşında dipçik gibi adam. Ölüm korkusu. <clears throat> Doğulu daha kolay ölür. Ölmeyi bilir. Batılı ölümden korkar. Nereye gideceğini tahmin ediyor da ruhaniyet ondan kaynaklanıyor. Neyse, dünya kafirin cenneti, müminin zindanıdır demiş Peygamberimiz. Yani dünyaya geldik, yaşamayalım mı? Baksana çoluk çocuğumuz oluyor. El bebek gül bebek büyütmeye çalışıyoruz falan. Yaşamaz mıyız? Yaşayacağız tabii. Neden geldiğini bilmen lazım. Olay bu. Vücuda gelmeyince kimse hakkı bilmedi diyor Hazreti Yunus. Vücuda gelince hak bilinir. Yani dünyada zuhur edince, bu bedene girince, bu göz, bu kulak, bu ağız, bu dil, bu duyular sana verilince mevzu anlaşılır. Öbür türlü anlaşılmaz.
Manada da varlık seyreder. Cinler aleminde de e, müşahede eder. Fakat Hazreti insanın dünyada aldığı zevk gibi zevk almaz. En büyük zevk var. Onun için ölmeden önce ölüp haşr-ı neşri bunu da görüp ondan sonra işimize bakacağız. Mevzu hacının hocanın dediği gibi değil. Türkçesi bu. Onlar ne derse desin. Hakikat ehli, sen Mevlana'ya bak, Yunus'a bak, İbn Arabi'ye bak, İzinden tozundan gidenlere bak. Yani peygamberler neden söylememiş? Onlar örtülü söyler. Umumi konuştukları için örtülü söyler. Orası böyle. <clears throat> Ne dedi? Topraktan yaratıldın. Yine topraktır yerin. Şimdi bu kaddi, bu kameti, bu bedeni beslediğin takdirde devam, bunu devam ettirdiğin müddette, müddetçe topraktan yaratıldın, malzemen toprak. Yine topraktır yerin. İnsan sadece topraktan ibaret değil. E, yazık edersin bedenini demek için böyle diyor. Yoksa toprağın malzemesine su, suyun malzemesine ateş, ateşin malzemesine hava. Geriye doğru gittikçe o ondan yaratıldı, ondan yaratıldı. Hepsi tamamlandı. İnsana geldin, ona nefat min ruhi. Bir insan olarak dünyaya gelmeyi sağlayacak bir ruh üflendi. Ayet-i kerimedeki bahsedilen ona ruhumdan üfledim. Bu birinci etapta bu. Ama ikinci etapta manası var, manası var, manası var. İç manası senin hakta var olman. Nefat min ruhi bizim hakta var olmamız. Ona ruhumdan üfledim. Şimdi soru, böyle bir ruh üflendim sana, duruyorsun orada. Hayır. O zaman bunu gözet. Bu, bu nasıl olur? Olur. Erenler bilir onu. Ama şöyle olur diye söylenir mi? Söylenir mi? Söylenebilir de tenhada söylenir. Yani ulu orta yerde söylenecek bir şey değil bu. Onun için nefat min ruhi sırrı burada yaşanacak. Şimdi topraktan yaratıldın, yine topraktır yerin. Evet, toprağa gideceğiz. Toprak peşinde koşturuyoruz. Toprak alalım diye. Toprak olan kişiler ne der bu alameti? Dünya sevgisine düştün, dünya zevkine dedi ya. Ne der bu alameti? Dünya zevkine, şevkine, dünya peşinde koşturmayı ne yapacak? Toprak olacaksın. yetmiş seksen senelik ömür. Ömür dediğimiz olay bugünlük yarınlık bir olay değil. Yani anandan doğdun, Allah bir ömür verdi. seksen doksan yaşına vardı. Pellen attın. Bunu biz ömür zannediyoruz. Ömür o değil. Ömür varlık dairesine girdiğin andan Hakikat dairesine girdiğin andan, yani varlık alanına girdiğin andan hakla hay olduğun zamana kadar ki geçirdiğin sürece denir ömür. Burada sana takdir eden her şey rızıktır. Rızık iki türlüdür. Maddi rızık, domates, patates, manevi rızık. Mana. Manevi rızıkla rızıklanmak lazım. Manevi rızıkla rızıklanabilmen için tevhid ehli olman lazım. Şimdi o bir günlük, beş günlük bir iş değil. Tevhid ehli olduk diyelim. Hemen oluveriyor mu? Olmaz. Canını dişine takacaksın. Yiyip bitireceksin kendini. Yani neden Hazreti Mustafa'ya binde bir gerek diyor? Herkes olamıyor da ondan binde bir gerek diyor. Oluverse neler olur neler olur. Ama olmuyor demek ki. Evet. Toprak olan kişiler ne der bu alameti? Bu alameti, bu işareti ne yapacaklar? Uslu değil delidir yüce saraylar yapan. Ne dedi? Aşka gönül vermeyenler ya delidir ya dehri. Dehri materyalist demek. Şimdiki tabirle. Eski tabirle dehri. Dehriyun diye bir mezhep var. Maddeciler. Aşık olmayanlar ya delidir, kafayı yemiştir ya da dehridir. Yani dünya peresttir. Bizim hepimiz akıllıyız. Maddeye gönül verirsen yani yarın ya, yarın ya, yarın ya, ertele ertele gidersin, insanlığı gerçekleştiremezsin. Çünkü ölümün ne zaman takdir edildiği belli değil. Ne zaman ölümü ele geçirirsen, o zaman yani Azrail'i ne zaman ele geçirirsen, o zaman istediğin zaman karar verirsin. Bunu e, şuradaki avamın aklı fikri ermez. İnsan melek üstü olacak da ondan sonra onlara mağlup olacak. Olmaz. İrfan sızıntılarını iyi okuyalım. Bir, bir daha okuyalım. Bir daha okuyalım. Dönüp dönüp okuyalım onu. Melek, meleklere iman, yani amentü billahi ve melaiketi, kitaplara iman ve kütübe, kitaplara iman vesaire. Altı şartı neye iman edildiğini bilmek lazım. Ele geçirmemiz lazım onları. Demek ki uslu değil deli, delidir saraylar yapar. Mütevazı ol diyor yani dünyada. Çağın şartlarına göre mütevazi ol.
Peygamber Efendimiz peygamberlik tecelli edinceye kadar karın tokluğuna geçiştire geçiştire verdi. Ona Risalet tecelli etti, nübüvvet tecelli etti. Sahabe ya Resulullah diye geldiği zaman karnı acı var, susuz var, bilmem uykusuz var. Yatacak yer lazım, çorba lazım, bilmem ne lazım. O zaman e, devreye Hatice Validemizin kervanı girdi. Onunla kazanç temin etti. Ondan sonra babam da emekli olduktan sonra malulen emekli. Malulen emekli üçte bir alıyor değil mi? Devletten üçte bir. Baktı gördü. Gelen gidene çorba kaynatılmıyor. O zaman emekli parasını falancaya verdi. Dükkan açtılar. Kilim üretti. on kilim ürettiyse beşi sermaye, beşi bilmem ne. Onunla kazanı kaynattı. Çorbayı kaynattı. Gelene gidene bir bardak su ikram etti. Böyle bu işler. Yani e, boşver ya meselesi değil dünya. Gönlüne koyma. İstediğin kadar zengin ol. Gönlüne koyma. Yani keşke paramız olsa şurada fakir fukaraya yardım etsek. Mesela bu da bir yoldur. Evet. Uslu değil delidir yüce saraylar yapan, akıbet viran olur cümlenin imareti. Ya orası doğru. Ne yaparsan yap, malıyla, insan malıyla gider. Şey, mal insanla gider. Ters söyledik. Bağı bahçesi, şimdi bağa bakıyoruz ya, ne evzene bezene, şöyle üzüm oldu, böyle armut oldu, elma oldu. Yarın çocukların hiçbirisi bakmaz. E, ayır, şimdiden ayırmazsan şurası senin, burası benim. Kavga, gürültü, patır, birileri satar. O onun olur, onun olur, bilmem ne. E, bu iş böyledir yani. Büyük büyük holdinglere bak. Kavga, gürültü, patırtı bilmem ne. Halbuki Batı'da bu terbiye alınıyor yani. Nasıl alınıyorsa alınıyor işte. Adam yiyecek kadar ekmeği oluyor. Onun bisikletle işe gelip gidiyor. Sadakallahu lazım. Yani, yani burada ne çıkacak? Bizim büyük bir kültürümüz var. Ee, tekke kültürü, dergah, zaviye kültürü, Hazreti Peygamber'e doğru gidersek ribat kültürü. Ondan sonra ribatların içinde vakıf insanlar. Vakıf insan, kendini vakfetmiş insan. Kalıcı demek vakıf. Kim kalıcı olmak ister? Vakıf insanlar. Vakıf, vakıf. Doğrusu vakıf o şeye bak. Kalıcı olan. Kim kalıcı olur? Geçici olmayan. Kalıcı olan da olan. Yani Allah'ta olan.
Hayyül kayyum samet. Yani ayetel kürsi olan insan. Varlığın kürsüsünde ayet olan insan. Böyle. Dolayısıyla bunu iyi anlamamız lazım. Uslu değil, deli, deli, delidir yüce saraylar yapan. Doğru. Akıbet viran olur cümlenin imaret. Bunu biliyoruz. Sen yine de tamam dünyayı ukba için yap. Dünyayı ihtiyaçlı, ihtiyaçları olanlar için yap. Ha, şimdi senin iki tane, onun üç tane çocuk. Bunların bir tane neyse çocuk. Bunlar için iyi bir doktor, iyi bir mühendis, iyi bir bilmem ne. Ne kadar önemli bak. Nedir işte? Bu da önemli. Bunlar da sermaye. Fakat bunu, bunu yaparken bu benim çocuğum. Bak seninkini fark et, fark attı. Böyle bir tavra girerse benlik olur. Olmaz. Bütün varlık senin çocuğun, bütün herkes senin çocuğun. Hepsinin olmasını istersek rahmeten lil alemin olarak olursa fevkalade güzel olur. Bunun için bu işlere dikkat edeceğiz. Benlik koymayacağız yani. Benlik, senlik nedir bırak diyor Aşık Veysel Hazretleri. Ne yapmam lazım diye soruyorum şimdi Yunus'a. Formül veriyor. Enfes bu. Her duvara asılmalı bu. Dürüş. Dürüşmek, çalışmak demek. Dürüş, kazan, çalış, kazan. Ye, yedir. Ye, yedir. Yani kapıda anahtarım olacak. İhtiyacım var, soğan lazım, git al. Biber lazım, git al. Bilmem ne. Bendeki sana, sendeki bana gibi. Dürüş, kazan, ye, yedir. Bir gönül, bir gönül ele getir. Bir gönül ele getir. Yüz Kabe'den yiyerektir. Yüz defa hacca gidip gelmekten iyidir, üstündür. Bir gönül ziyaret. İşte bu altın harflerle yazılacak. Yani bin, bin defa hacca gidip adam elli kere gitmiş gelmiş. Hala gidiyor. Ne anladı? E zikirde fikirde şöyle oluyor, böyle oluyor, heyecanlı oluyor yani. Ulan başka türlü heyecan duy. E, tanınmış insanlara bakıyorsun. Git gel, git gel, git gel. Sektör haline getirmiş. E, karışmayız yani. Bunun farzı var, sünneti var da karışmayız. Ama öyle hikayeler anlatılır ki şurada gariban bir çocuk evlenememiş, hacca gidiyormuş. İkinci, üçüncü defa. Şu duymuş onu, bütün parasını, pulunu oraya kaydırıvermiş. Fevkalade güzel. Etrafında bunlar hala var. Yani böyle şeyler hala var. Dolayısıyla okuyan çocuklarımız var. Hele şu anda. İstanbul'da çocuk okutmak demek bir öğretmen maaşının yeteceğini zannetmiyorum. Normal bir maaşın yeteceğini zannetmiyorum. İstanbul'da çocuk okutmak. Yani emekli maaşının yeteceğini zannetmiyorum. Öğretmen demeyeyim de belki yeter öğretmen. Ama emekli maaşı yetmez yani tahminim. Bilmiyorum yani.
Yetse de ha işte ucundan e, anası babası ne yiyecek? Yani dolayısıyla bugün babamın lafı vuslat etmeden önce söylemişti. Bugün bir memura tek maaş giren bir aileye, iki çocuklu bir aileye zekat verilebilir oğlum dedi. Yani böyle. Demek ki yüz Kabe'den yerektir bir gönül ziyareti. Kerametim var diye ikinci bir başka bir kulvara geçti. Kerametim var diye halka salusluk satan, nefsin Müslüman etsin var ise kerameti. Piyasada aşırı şimdilerde görünmüyor pek de böyle ruhban gibi yaşayan Müslümanlar vardır. Dağlarda, orada burada aç açık falan. Hakikaten e, zihin okur. Yani cinler alemi açılmıştır ona. Bilmem ne açılmıştır. Zihin okur, gönül, gönül okur. Bilmem. Ne işe yarar? Hiçbir işe yaramaz. Velayet ile hiçbir alakası yok bunların. Kerametimsi, istidraçımsı şeyler. Bunlar e, kadının bilmem falan haline benzetilmiştir. Onu göstermesi gibidir yani tabiri caizse. Pe- Peygamber sözü bu. Onun için kerametin varsa halka ikiyüzlü davranıp durma. Yani ben şunu bilirim, bunu bilirim, bilmem ne hava. Onu Saat Sungur'da yapıyordu. O zaman nefsi Müslüman etsin var ise kerameti. Bir insanın en büyük keramet cömertlik demek. Kerem, Kerim Allah, cömert olan o. En büyük cömertliği kendi nefsine göster. Nedir o? Nefsini Müslüman etme. Peygamber Efendimiz ne dedi? Ben nefsimi Müslüman ettim. Allah size kolaylık versin. Ama ne diyor? Benim yöntemlerimle giderseniz nefsin Müslüman olur mu? Olur diyor. Dilini gıybetten kes, elini haramdan kes, şöyle yap, şöyle yap, şöyle yap. Vesaire. O zaman ne oluyor? Otomatikman kendine kerem göstermiş oluyorsun. Kendine karşı kerim olmuş oluyorsun. E kendisine kerim olan kişi de vahdet tecelli eder, varlıkla bir bütün olduğunu anlar. Ayrı ayrı olmadığını anlar varlıktan. O zaman ne olur? Ne ayrıyız, ne gayrıyız. Bir bakar ki bütün vücut kendi vücudu. Kendi vücudunu insan kurşun sıkabilir mi? İhanet edebilir mi? Etmez. İşte nefsini Müslüman eden gerçek keramet göstermiş olur. Biz <clears throat> Adem'i mükerrem kıldık diyor Cenab-ı Hak ayette. Keremli kıldık diyor. En büyük keremi insanın, en büyük kerameti yani nefsini Müslüman etmesi olayıdır. Nefsini Müslüman eden kimmiş? Hak yola doğru giden. Doğru giden. Düpdüz giden. Dolambaçsız giden. Nefsini Müslüman eden. <clears throat> En büyük özelliği Hak gözüyle bak diyor varlığa, bir şek nuru yazdan andadır. Nuru yazdanın hak varlıkta olduğunu. Şu iyi, şu kötü, şu şöyle, bu böyle. Yani Peygamber Efendimiz üzerinde e, deve leşi şeyi, işkembesi delik deşik ettiler. Ondan sonra Hazreti Fatıma iki gözü iki çeşme alıyor. O da büyük bir zevk içinde. Neden müdahale etmedi? Eli yok muydu? Kolu yok muydu? Sen o halde cem denir ona. O halde ol bakalım da müdahale edebiliyor musun görelim. Neler neler yaşamıştır ehlullah. Her şey söylenmez. Şurada ben dervişim diyor. Her türlü abuk subuk düşünce içinde. Tamam mı? Vahdetten haberi yok. E Allah selamet versin. Bir şey dediğimiz yok. Onları tenkit etmeyiz. O öyle olacak. Nefsin, nefsin Müslüman eden, hak yola doğru giden, yarın ana olursa Muhammed şefaati. Şefaat, Peygamber Efendimiz şefaat var mıdır yok mudur? Dışarıdakiler tartışıp duruyor. Şimdi neden böyle? Ee, beklenen bir, vaat edilen bir vaadi ferda zaman var, gün var ileride, tamam mı? Ölünecek. Ondan sonra ruhlar bir yerde toplanacak. Cennet, cehennem, terazi kurulacak, mizan olacak. Terazi, mizan aynı şey. Kurulacak. Şöyle olacak, böyle olacak. Cennet, cehennem. Ondan sonra e, cennetlikler şu tarafa, cehennemlikler bu tarafa. On, ne kazandıysan o basuba delmet, onunla dirileceksin. Hepsi doğru. Senin anladığın gibi değil. Olup duran bir şey. O zaman Muhammed şefaatini orada beklersen havanı alırsın, o tartışılır durur. Sen Muhammed olursan şef, Cenab-ı Hak en büyük şefaati yapmış olur sen. Demek ki makamı Muhammed insanın kendisine yaptığı en büyük şefaattir. Yani insanlık makamı nerede bitermiş o zaman? Makam Muhammed'de biter. Bunu alıp varıp Muhammed deryasına, gölüne daldıracaksın. Ondan sonra olay bitecek. Ne zaman? Şimdi, şimdi. Hemen olacak bir şey. Hemen olacak bir şey. Bu bu kadar fazla açmayalım bunu. Şefaat vardır. Senin anladığın gibi değil. Olup duran bir şey. Fena-fı Resul'e geldin mi? Zaten onu anlarsın. Yüz bin peygamber gele hiç şefaat olmaya. <clears throat> Vay eğer olmaz ise Allah'ın inayeti. Cenab-ı Hakk'ın sana yardımı, hak makamının yardımı olmazsa, makamı hak tecelli etmezse, Hiçbir peygamber sana şefaat edemez. Senin anladığın gibi değil, zahire vuruyorsun diyor. Yapma. Yani yapma. İç dünyanda senin merdiven ayağı gibi, basamağı gibi. Her peygamberin sırrı, manası içinde meknuz, gizli. Gizlenmiş halde. Sen onu açığa çıkar, bak bakalım ne oluyor. Bunun bu kadar yeter. Yunus, imdi sen dahi gerçeklerden ola gör. Buradaki gerçekler Evliyaullah kastediliyor. Bu sözcüklerde girmesi lazım. Gerçek erler, erenler kastediliyor. Yunus bunu bazen gerçekler, bazen gerçek erler, erenler diye kullanılır. Ee, bazı literatürde Bektaşilere atfedilen bir ifade gibi söylenir. O o kadar değil. Bütün tariklerde vardır. Gerçek erenler demek. Yunus şimdi sen dahi gerçeklerden, yani erlerden, erenlerden ola gör. Gerçek, hakikat ehlinin karşılığı bu. Gerçek erenler imiş cümlenin ziyareti. Cümlenin ziyareti, hepimizin ziyaret etmesi gereken yer gerçek erlerin makamıymış, huzuruymuş. O buradan başlar, etten kemikten içine doğru gidersin. Ondan sonra sadakallahu azim. Hepsi bu. Yunus'tan okuduk. Allah kabul etsin.